Atıfsız bir makale dünyayı değiştirebilir mi? bin dokuz yüz beş yılında yirmi altı yaşında bir patent memurunun yazdığı atıfsız bir makale o zamana kadar kabul gören evren anlayışını değiştirdi. Bu fizikçi üniversitede kalıp öğretim görevlisi olmak istiyordu. Ama çok da anlaşılır biri olmayan biri olduğu için bilim camiası ondan biraz uzak duruyordu. Onu görmezden gelenlerin aklını bile baştan alacak bin dokuz yüz beş yılında üç adet makale yayınlayan bu kişi daha sonra tarihin en büyük fizikçisi Albert Einstein'dır. Einstein hareket halindeki isimlerin elektromanyetiği hakkında başlığıyla otuz sayfalık ve içerisinde tek bir atıf bile bulunmayan devrimsel bir makale yayınlamıştır. Bu kuramı genel olarak insanlar tarafından görelilik olarak biliniyor. Aslında izafiyet teorisinde kısaca basit olarak şunlardan bahsediyor. Fiziksel olaylar hangi referans noktasından bakılırsa bakılsın aynıdır, değişmez. Işığın hızı her daim sabittir. Referans ve kaynaktan etkilenmez, bunlardan bağımsızdır. Bu bir doğa yasasıdır. Bu iadeler o günlerin evren anlayışı olan, artık iyice kökleşmiş olan Newton'un kütle çekim kuramına tersti. Hatta genel algımıza bile tersti. seksen kilometre bölü saatle giden arabanın içinden yirmi kilometre bölü saatle bir taş ileri doğru atılırsa, dışarıda sabit duran bir kişi taşın hızını yüz kilometre bölü saat olarak görür. Ama bunun aksine nasıl oluyor da yine seksen kilometre bölü saatle giden araba farlarını açtığında ışığın hızı seksen kilometre bölü saat artı ışık hızı olmaz. Işığın hızı yine ışık hızı olur. İşte bu durum algılarımıza terstir. Newton'a göre ışığın hızının sabit olabilmesi mümkün değildir. Çünkü evrenin oluşturduğu ve sabit olan uzay ve zaman ikilisinden bakılınca ancak fizik olayları değişmezdir. Einstein her iki durumun da yanlış olduğunu, zamanın ve mekanın sabit olmadığını hıza bağlı olarak değiştiğini gösterdi. Hız artınca zaman yavaşlar. Bu algımıza ters geliyorsa da fiziksel bir gerçektir. Bu gerçek günümüz teknolojilerinde birçoğunda da kullanılıyor. Örneğin G P S'le bulunduğumuz yerin konumunu neredeyse sorunsuz olarak buluruz. Bu uydu yaklaşık olarak saatte on dört bin kilometre ile dünya etrafında dönüyor.
Işık hızına göre nispeten yavaş da olsa bizim için çok hızlı hareket etmektedir. Bu hızlarda hareket ettiğinden dolayı Newton fiziği işe yaramamaktadır. Eğer Einstein hesapları yerine Newton hesaplarını kullanırsak kendi konumumuzu olduğumuz yerden yaklaşık on kilometre uzakta buluruz. Ayrıca G P S uydusu için zaman günde yedi mikrosaniye daha yavaş akar.